Mükemmel bir lansmanda Şükrü Bey. Neler söylemek istersiniz? Öncelikle lansmandan başlayalım.
Vallahi ben heyecanlıyım. Zaten merakla takip ettiğim bir model. Ee, ilk defa konsept arabanın gerçekten fiziksel olarak geldiğini göreceğiz falan.
Hı hı.
Yani heyecanlıyım ben. Ben bir an önce deneme, denemeyi bekliyorum açıkçası.
Arabalara tut tutkularınız var mı? Araba tutkusu mesela.
E, var tabii ki.
Hı hı.
Zaten Mercedes'te de yıllardır süren bir işbirliğimiz var.
Hı hı.
Ee, çok da mutluyum kendilerinden. <laughs> O yüzden heyecanlıyım bu model içinde.
Formula birde de kendisinin marka yüzü olduğunu biliyoruz. İzleme fırsatınız oldu mu? Gittiniz mi? Öyle hız tutkunuz var mı mesela?
Ee, son Monaco'ya gidecektim. Onu bir türlü denk getiremedim set programından dolayı.
Hı hı.
Ama işte e, İstanbul Park'ta düzenli olarak A M G etkinlikleri yapıyoruz zaten, orada bulunuyorum.
Hı hı.
E, deniyorum hepsini.
Hı hı.
Hepsi hakkında bir fikrim var.
İddialı mısınız? Pistte.
İddialıyım.
<laughs> Rakip tanımıyorum der misiniz?
<laughs> Pistte iddialıyım. Öyle bir şey demem ama iddialıyım diyebilirim. Şimdi bakalım bunu da e, bir an önce yollarda görelim.
Hı hı.
İstanbul Park'ta deneyelim diyorum.
Biz de merakla bekliyoruz. Diyelim projeleri soralım, neler yapıyorsunuz çok kısa.
E, şu an e, Kuruluş Orhan'dayız.
Hı hı.
E, çok da güzel gidiyor set.
Hı hı.
Zaten biliyorsunuz haftaya yayın.
yirmi dokuz Ekim bildiğimiz kadarıyla.
Evet, aynen.
Hı hı.
Evet. Ee, işte haftaya yayın. Vallahi heyecanlıyız onun için de. Çok, her şey çok ince eleğinip sık dokunuyor. O yüzden yani çok iyi bir iş çıkacağını biliyorum ama yine de ben de her ne kadar senaryoyu bilsem, sahneleri bilsem de izlemek için sabırsızlanıyorum.
Hı hı. Nasıl geçti provalar set, ön- set öncesi?
Güzel, güzel, çok güzel. Yani her şey çok zaten hazırlık süreci o kadar yetkinlikli ilerledi ki zaten anlıyorsunuz yani böyle projeler neden bu kadar başarılı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani bütün hazırlık süreci hiçbir e, şeyden kaçmadan en böyle donanımlı bir hale geleceğimiz bir formatta ilerliyor.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi
Aslında fiziksel, e, fiziksel olarak da çok fazla yorucu olacak olan bir set ama siz de çok hazır görüyoruz fiziksel olarak özellikle.
en ağır zırh benimki. <laughs> Çok ağır bir zırhım var. <laughs> O yüzden bakalım ne kadar dayanabileceğim ben de bilmiyorum.
Biz de merakla bekliyoruz. Son olarak da magazinen soruyu tabii ki de sormadan olmaz. E, Melis Hanım'la bir yemek var.
Sizi çok seviyorum.
<laughs> Evet, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.